Merhaba arkadaşlar, ben Stoneg. Bugün YouTube videomuzun büyük ihtimal 4. ya da 3. bölümü, hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Bannerlord oynuyoruz. Biliyorum bayağıdır yokum, belki 1-1,5 aydır, 2 aydır video atmadım kanala. Bu arada 2 aydır falan girmiyorum bu seviyede. Hatırlamıyorum neler olduğunu. Bakalım oynayacağız beraber. Sadece tek hatırladığım Iron Man modda olduğumuz, zorlu modda oynadığımız bu yani. Tamam mı? Şimdi hem oynayacağız hem neler yaptığımızı öğreneceğiz, tekrardan hatırlamaya çalışacağım. Hem aynı zamanda herhalde buradaydık en son, bilmiyorum, save'den geriye falan gitmemişim sanırım, değil mi? Neyse. Bakalım neylerimiz varmış ilk önce. Seviye değil de türe göre mi bir şey yapsan? Hı. Gerçi var mı? 30 tane atlımız var. Biraz piyademiz falan fistan. Ben daha çok herhalde atlı okçu ağırlıklı falan takılıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Envanterimizde nelerimiz var? Yemeğimiz de var. Güzel. Envanterde full tahıl var. At mat var. Üstümüz başımız iyi. Krallıkta herhalde Kuzaitler'e hizmet ediyoruz. Şimdi ne demiş tam hazır. Taarruz hasarı, manevra kabiliyeti falan. Tamam bunu ver ya. Bir de ben neyi geliştim? Burada okçuluk bayağı işe yarıyor da acaba okçuluğu fullesem mi ki ya? En iyi para ne eder? Çift elli kılıç istiyorum da benim şu an şeyimde ne var? Bir saniye. Envanterime gel bakayım bir. Tek elli kılıç ve okçuluk. Ben çift elli kılıç ve okçuluk istiyorum ya abi. Çift elliye mi versem o yüzden acaba? Çift elli güzel çünkü moruk. Ama kılıç da güzel aslında. Kalkan aynı zamanda koruyor zorlu modda oynadığımız için. Neyse. Ben buna veriyorum. Öğrenme oranını bir artırım al. Tek elliye de ver. Ya da lider ticarete mi versek? Bir şeyleri ucuz yakalamak için ya. Bu da iyi bak. Aa, buna veriyorum ya. Buna ver. Tamam. Biz de kimseyle savaşta mıyız şu anda? Diplomasi hiç kimseyle savaşta değiliz. Biz sıçmışız. Evet. Ha, ben bir de paralı askerlik sözleşmem var benim, anladım. Lord'u da değilim buranın. Okey. Kesecek adam arayacağız. Ne yapak? Sağda solda birilerine saldıracağız. Haydut maydut yani. Yapacak bir şeyimiz yok büyük ihtimalle. Ticaret falan yapıyordum herhalde ben. Hadi bir turnuvaya katılalım. Rüzgarın gazabı veriliyormuş. Özledim de Bannerlord'u oynamayı. Ne yaptığımızı da hatırlamıyorum en son. Oynayacağız. Kazanırız ya. O kadar online oynadık yani. Fight atmasını biliriz. Bahis yatıralım abi en iyisi. Ulan okçuluk da berbatmış ha benim. Ulan unuttum gitti şeyleri, dur. Biraz dizimizi falan kaldırıp da fokus oynayalım. Bak işte. Ben bir ok yedim galiba şundan, güzel yemedik. Ölün lan, öl öl. Amına yine ok yedik. Oğlum lan ok yemesen var ya.
Kardeşim siz kimsiniz ya? Aa nasıl gitmedi lan o ok? Neyse. Şuna vur bir tane. Ben yalnız bu arada tek kalmışım. Eleneceğiz galiba ilk turdan. Ne yapacağız? Bu kırmızının kaybetmesi lazım ya. Kırmızılıya fokus. Moruk. Ben bir arada bir şey yesem öldüm direkt var. Şu an dürtseler öldüm ya ben. Kırmızılıyı vurabilsek. İşimiz rahat aslında ama. Aa kırmızı da gitti güzel. Ya ben birinci de bitiririm bunu ya. Çok sıkıntı biraz. İyi ok atıyor. Benim okçulukta hiç iyi değil. Öğrenme şeyine bayağı artırmam lazım ki rahat öğrenelim ya. Okçuluğum cidden kötü yani. Ve bu zorlu modda okçuluk hayat kurtarır abi. Cidden hayat kurtarır. Lan dana. Adam bindiremedik arkadaş ya. Bak ya. Ya canım da yoktu. Gerçi her türlü zaten şu ah güzel ya tamam. Ben bunu indiririm aslında. Dur ya. İnin abi direkt. Bunu da indiririm her türlü. Ah tamam bu kadar ya. Tamam ki abi. Başka bir silah da yok. Amına koyayım. Nasıl oldu o ya? Abicim bak yiyorum he. Vay. Nasıl yedik oğlum onları biz? Herkes Allah'a emanet uğraşıyor. Bak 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 nasıl anladım ama direkt blok yaptım var ya. O kadar online oynadık oğlum, sizi biliyoruz biz. Zorlu mod hiçbir şey. Dedim ve düştüm. Zorlu mod hiçbir şey dedim ve düştüm ya bota karşı. Ruh momenti ya. Vallahi bak ya. Elendik arkadaşlar, çık. Paramız da boşa gitti. Bu ruh ya. Ay amacı. Dur. Gel. Para lazım, gel buraya. 2-3 nüfus gelse yeter. Gel buraya abicim gel. Ben bir okçuluğumu geliştireyim ya.
On my command!
Ne lazım abi burada, ne yok? Okçu mu yok? Aynen okçu yokmuş.
Everyone, move!
Bunları bir keselim ya. Hı. Bunlar taş atıyorlar. Abi umarım artacak ya benim skill'ler. Ok mok atıyoruz ama adam mı öldürmek lazım illa? Tamam bir taş yesek. Bittik. Evet yedik de harbiden. Adamların taşları bitmiyor ki arkadaş. Bak ölmüyorlar da. Hadi de ölün artık, ok kalmadı. Bak ya. Gel buraya. Adam ölmüyor arkadaş, yok. Hah sonunda ya.
Charge!
Saldırın abi siz de artık. Ben bir kişi aldım sonunda. Sonunda bir kişi kestik. Bak geliyor piç kurusuna bak. Öldü tamam. Güzel, biraz daha arttı beceri puanımız. Atlı okçuluk yapınca daha da zor oluyor gerçi ok atmak. Okey. Şimdi tamam bunları atarız. Ben tahıl mı satsam ya? Bayağı yemeğimiz var çünkü. Tahıl nerede şeyse pahalıysa orada bir satalım ya tahılları elimizdeki. Büyük ihtimal ticaret yapıyordum ben. Şunları al bakayım bir. Aa, şuna bir gel. 8'e alıyormuş bunlar galiba. 6'ya alıyormuş. Ortongard'da satılabilir diyor. Ortongard'da satılabilir 14'e. Tamam. Ortongard'da satalım. Ortongard nerede abi? Şurada. Burada gidin tahıl satın diyorlar bize. Hadi bakayım. Gidelim tüm tahılı satalım ya oraya. Telefon düştü lan cebimden. Cebimdeymiş telefon. Fark etmedim. Hazır elimizdeyken bakayım. Tamam. Mesajlara baktık öyle hiçbir şey de yokmuş. Bildirim gelmemiş. Ah be abi. Aa, ticaret. Ondan alıyorlar şu an. Hani 14'te abi neyse. Hepsini versek mi diyeceğim de şöyle bir bayağı satalım ya. Moruk. Tamam bana yeter abi. 2100 alacağız. Okey. Hiç yoktan iyidir şimdilik.
Ne geldi hala işaret var da bir şey yok. Neyse. Kesecek adam da yok arkadaş ya. Aa, Bozkır var. Gel anlam 3 tane. Gel buraya da hızımız yetmiyor ki. Hızım niye yetmiyor? Zorluktan dolayı büyük ihtimalle. Her türlü kıstırırız belki diyeceğim ama yok. Kıstıramadık neyse. Dur şurada bir gördüm sanki ben. Şunu alsak ona değil şunu alalım bari. Ne oldu lan anlamadım. Nasıl falan filan ne diyor lan? Kuzaitlerden Moğolçu Konseyindeki Güney İmparatorluğu savaşa girmeye kararı aldı. Şey anlamadım şurada gelen şeyi. Kuzaitlerden Moğolçuk Güney İmparatorluğu savaşı için Nus'un Güney İmparatorluğu'na tutsak alındı. Nus'un niye durduk yere tutsak alındı lan? Garip. Kesin bir Güney İmparatorluğu toprağında da kalıyordu. Bir anda bunu tutsak aldı. Gel bakayım yarrağım biz savaştaymışız dediler. Neyse iyi oldu. Savaşa girelim hadi. Gel seni de bir keseyim. Bakarız abi ordulara okey. Oğlum ne çok ordu kurdu lan durun. Tamam katılacağım ben de savaşa iyi olur.
Yours is not a face I know.
Şuna bir parti gerek ya kara kergitlerden gel bakayım bir. Dur bir şey lazım. Ne diyor?
Oh?
Tamam. Hadi gir. Hadi savaş keselim. Para lazım. Bundan iyi para çıkar benim için.
My orders! Archers! Footmen! Form a wall!
Bunlar da Fırat'lı okçuya kaparsın.
Archers!
At abi at. Tutmuyor ya lan. Bir gün tutacak abi.
Everyone! So, horsemen, mountain, cavalry, attack!
Saldırın abi şunlara. Saldır ben de geleyim. Aa bizimkiler ölüyor.
Troop, give 'em hell!
Herkese saldırın abi go. Yıkın parçalayın. Şu direkt düşürelim abi sancaklarını. Bizimkiler düşüyor lan şaka gibi. Bir de bir bakıyoruz kaybediyormuşuz değil mi savaşı? Vallahi zorlu pek hatırlamıyorum ama yani en zorda da hafif alıyor olabilirim biraz ya yapay zekayı. Belki biraz hafif alıyor olabilirim. Bakacağız. Bizimkiler de keser bence ama adam üstümüz var hem normal gücümüz de sağlam moruk. Bir zahmet kessinler ya.
Bir zahmet kesin ya artık moruk. Helal. Aa, arkadan yedik vallahi. Piç. Sen kimse bana vuruyorsun lan. Gel buraya gel. Vuramadık bezleri sağlammış moruk. İyi aldık bu arada savaşı, güzel. Kıdemli askerlerim var ya, onları halletti direkt. Bir bunlar kaldı ama bakayım. Bizimkiler ne yapıyor abi? Bizim atlar nerede? Onlar da burada. Arkalarında var. O ne oğlum? Ata ne oldu lan? At bir canlandı, bir şey oldu, uçuyor. Hekimlikte beceri puanı kazandı diyor. Ben de bir doğru düzgün vuramadım ki arkadaş. Bak yine vuramadım. Adamların zırhları sağlam ya moruk. Saplayamıyoruz yani. Benim kılıç da kötü herhalde. Dönme lan, dönme dönme. Ne döndü be? Etrafında dönüyor ya. İndirin lan şunu, ben vuramıyorum. Ah sonunda be. İyi, sadece 4 kayıp lan. Güzel. Ben bunu alacağım. Şey yaparız. Satarız. <clears throat> Al bakayım bir hepsini sen. Al abi hepsini. Okçu yap ya. Buradan neye gidiyor? Bununla piyade falan yap. Bunu da al bakayım. Şimdi moruk. Ben birliklerden bakacağım. TV gel bakayım. En kötülerini atalım ya. Kabile savaşçısı mı abi cidden en kötüsü. Ama atalım o zaman. Şunları atmak istemiyorum çünkü güçlü askerler her türlü işime yarar yani. Moruk. Cidden şey mi yapsak? Neyse atalım abi ya. Kuzey tüccarı diyor abi. Gerçi bunları atmayalım. Bunlar ileride daha güçlü askerler olacak ya. Onun yerine tüccarlar atayım, daha iyi anasını satayım. Başka var mı öyle kervan muhafızı? Bunlar tek rütbeli askerler, çok iş yapmaz bir süre sonra. İyi bunları at. Ana gidip askerleri de satacağım hepsini direkt.
Şimdi envanteri de bir gözden geçirelim. Bunlar bakayım hepsine 6000 para. Benim var mı savaş atım falan? Binek atları var. Savaş atı var mı? Oo, iyi lan, savaş atım da var bayağı. Güzel. Almaya gerek var mı ki? Yalandan şunlar ucuzmuş aslında, alsak iyi olur. Bunlar ucuz ya, alacağım. Ben gelmiş yani alalım yani, ihtiyaç olur. Ama her türlü savaşa giriyoruz zaten ya, sıkıntı yok. Şimdi bu ordular nerede abi? Direkt kralın ordusuna gitsem daha iyi olur ya. İlişkimiz dersin kralla. <clears throat> Buraya gidelim. Bunları tiklemeye gerek yok ya. Tamam. Hadi gidelim, gidelim şuraya. İlk ben mi geliyorum lan orduya katılan?
It's been a while.
Bunun kimleri var abi? Kızı varmış. Yaşı maşı bilinmiyor. Benim yaşım kaç acaba? Neydi lan benim ismim? Benim ismim neydi oğlum, unuttum lan. Lan ismimi unuttum. Yuh amına koyayım. İsim neydi oğlum ben? Ogeday, Ogeday ha. Ogeday'mış dur.
Oh?
Ogeday. Benim yaşım başım kaç ya? Ulan ismimizi unuttuk. Yuh amına koyayım. 23 yaşındayız. Kendimi. Bolat için uygun bir eş arıyoruz. Yaş 20'ymiş. Peki resmi nerede abi bunun? Bolat'ın resmi yok mu? Ne oluyor abi? Oyun mu çöktü ya? Bolat. Babası falan fistan. Bolat'ı öneriyorlarmış. Bolat benim arkadaşımın soyadı bu arada. Erkek. Yani arkadaşım bir taşak geçeriz. Oha lan yetmiyor oğlum. Başlık parasına ama hiçbir şey yetmiyor. Çüş. Kaç para istiyorsun oğlum Bolat'la evlenmeyi? Oha lan. Bu kadar para yok ki abi. Mesela 100 bin. Ah be abi. Etki etmiyor valla.
Neyse okey abi. Orduya katıl. Yapamadık abi. Tut kaç. Paralı asker sözleşmesi. Bir ordudaki klan üyeleri. O güzel abi. Ekstradan şey de geliyor. Nüfus da geliyor buradan. Güzel. Kale almaya gidiyoruz vallahi. Burayı da alak ya. Alırız herhalde. Mallık yapmazlarsa çok bir askerleri yok. Keseriz. Mancınıkları olsa daha iyi. Bak direkt giriyoruz mesela abi. Ne alaka adamların mancını en azından bir taneymiş de. Sadece topla giriyoruz yani. Girelim şunlarla da. Çok erken girdik neyse. Bayağı kayıp vereceğiz gibi. Ah lan abi, herhangi bir asker emir veremiyor muyum? Benim 14 tane askerim var, emir veremiyor muyum onlara şimdi? Anladım abi. Oğlum bu adamlar bayağı okçuları da varmış lan. Niye kasıyor peki? Biraz kasıyor sanki. FPS'im düştü. Kaç kaç şu an? 300'e 200. Şimdi moruk. Buralardan atış yapalım da benim okçum biraz daha iyi de. Bizimler salak olduğu için koçbaşıyla uğraşmak yerine direkt herhalde surlara merdiven dikeceğiz değil mi? Tahmin etmiştim abi. Neyse. Beni iten dangalak kim peki? Beni iten dangalak. Ama itme lan beni, itme lan. Buraya ben çökmüşüm, geliyor beni itiyor ya. Bak işte. Lan nasıl geçti o aradan be? Çüş. Bak bir de vuruldum. Beni vurmaya çalışıyor. Kursuna bak. Bizimkiler ne yaptı? Girebildi mi? Oha oğlum nasıl da kasıyor. Bakayım. Niye böyle kasıyor oğlum? Bu oyun kasmazdı böyle lan. Bir saniye. Ben çok yüksek ayarlarda mı oynuyorum? Çok yüksek. Hadi yüksel bakayım bir. Çok yüksek değil, yüksel bakayım bir. Etki etti mi? Hiçbir şey etki etmedi. Bakayım. Hiçbir sikim etki etmedi fazla. Adam yok abi. Daha yakın bir barikat yok mu? Şu önlere bir gidelim ya. Moruk. Buralardan sıkabileceğimiz birileri var mı? Amına koyayım.
Yok herhalde. Bu kim oğlum? Bu düşman değil. Ha, bizdenmiş. Bu nereye sıkıyor? Amına koyayım. Adam yan bize sıkıyor sandım moruk. Buralarda askerleri var bayağı, neyse. Hadi çıkıyoruz. Hadi hadi ben de katılayım. Hadi en önde ben olacağım hadi. Koş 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 koş. Çek çek lan dur çek. Niye çekmiyorsun oğlum, çeksene. Çek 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 bırak. Hey hadi çekin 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 oğlum. Ne eziksiniz lan, iyi çekin şunu. Tam tektirdirelim a**ayım. Vur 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 vur. Helal be, iyi kırdık ha. Şimdi sıkıntı şurası. Şu üstten atarlar taşları. Buradan korumamız lazım. Biri geldi an. Aa bak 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 geliyor pişkin. Yo dur bir bakalım. Aa geldi geldi geldi. Yok öyle bir şey yok. İzin vermem, izin vermem. Atmayacaksın taş. 10 tane okum kaldı. Abi hadi kırın şu kapıyı lan. Adamları atacak, taş atacak. Daha fazla tutamam, okum yok. Oh be, öldü sonunda. Şimdi yenisi gelir. Hadi hadi oğlum kırın lan kapıyı hadi. Adam taş atacak, öldürecek hepimizi a**ına. Daha fazla tutamayız vallahi. Aa geldi. Az kalsın atıyordu taşı ha. Bu da öldü, okey. Atletizm alıyorum, okçuluk alıyorum, taktik alıyorum. Güzel, artıyor her şey. Hadi oğlum kapıyı kırın ya. Ben daha nasıl tutayım bu adamları ya? Hiç daha çeyreklik hasar verilmiş arkadaş. 4 okum kaldı son. Ben kaçarım vallahi buradan, uğraşamam moruk. Yalandan ben de vurayım diyeceğim de. Etki bile etmiyor. Gelecek mi daha? Aa geldi kurusu. Adamların taşları bitmiyor ki, sınırsız. Hayır. Atamadım oku. Neyse vurdum her türlü püskürsün de. Bu arada fight dönüyor. Başka yerlerden girdiler galiba. Bir burası giremedi. Sanırım dışarıdan fightlıyorlar şu anda. Yukarılardan girmişler. Yukarılardan fightlıyorlar moruk. Sağ taraftan girilmiş mi? Galiba sağ taraftan. Aa sağdan da girmiş. Oğlum girmişler lan kaleye. Biz burada boşa uğraşıyoruz vallahi. Adamlar girmiş kaleye zaten. Biz de burada mal gibi uğraşalım hala, baksana. Adamlar merdivenlerden açmış, biz buradayız hala.
Hala bizimkiler kapıyı kırmaya çalışıyor salak gibi. Hiç efor sarf etmeden almışız ya moruk. Aa burada bitti, savaş bitti. Kapı da daha yeni açılıyor. Saldır abi saldır. Ben mi gireceğim? İyi, Moç da geliyormuş. Allah razı olsun ya. Moç gelmiyor mu ya da anlamadım ki. Bunu ben seçiyorum demek ya. Bunlar yeterli ya. İyi gayet, hadi. Girelim. Kaleye geri çekseniz ne olur lan? 100 kişiyle de gireriz biz bu kalenin içine. Nereden devam ediyoruz? Tamam abi devam. Helal abi, iyi seviye attık. Güzel. Çok iyi. Önde benim adamım da var he. Kan muhafızım neyse o en önden gidiyor reis. Onu da kestim. Güzel, buradan mı? Go. Bir tane adam kalmış zaten. O da gitti, güzel. Benimkiler 6 tane adam indirmiş bak, güzel. İyi nüfus verdi mi? Çok bir nüfusa vermedi galiba ya. Keşke verse. Çok da bir nüfus vermedi yani. Şey nasıl? İkinci seviye olsak lord olarak gireriz aslında moruk. Seviyelerimize bakalım. Tek eli silahlarda artı 2 savurması diyor. Yani günde bir milis alımı. Şunu mu alsam ki ya? Güvenlik ekstradan iyi oluyor çünkü güvenlik arttıkça tarakat da artıyor ve şey de artıyor. Refah da artıyor. Bunu alalım abi. Bu neymiş? Nereye artı 5 dertlenme. Silah doldururken hareket hızı yaptırma. Daha iyi gibi de bilemedim ya. Ya da al bunu al. Menzili az bir yanların eksi 10 hasarı diyor. Bunu yap abi. Hep bunu kullanırım ben. Ticarete bayağı vereceğim ya. İyi öğrenim bayağı işimize yarıyor çünkü. Ekonomide.
Yarım saattir de kayıttayım ha, iyi olmuş. Burada bir keselim mi, ne yapalım ya? İkinci bölüme geçelim. İkinci bölüm demiş yani, bir sonraki bölüme geçelim de. Kısa yayın dedim. Şimdilik bir bölüm Bannerlord çeksek, sonra ben bir başka oyun falan mı girsem acaba? Dota falan girsem ya da. Olabilir mi ki? Yeni bir kuşatmaya da hazırlanıyoruz lan. Ben öyle yapayım ya. Burada bir yayın demişim. Kaydı durduralım arkadaşlar. Ben bu kısa bölümü yükleyeyim. Her şey bir pekişsin. Ondan sonra diğer bölümlerde de devam ederiz hadi. Herkes kendisine iyi baksın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer video ile ilgili bir önerileriniz varsa, abi şunu yap bunu yap gibisinden, onları da yazın yoruma. Her türlü ben okurum zaten hepsini. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.